Kerem komiser anlamıyor musun? Hele bak, baktık bak. Oğlum sen şimşek hızlı olursa bir daha git. Ya Kerem komiser on beşlik zaten yenilendi baksana. Olsun bir daha gitti. Kerem komiser anlamıyor musun beni? Olmaz. Oğlum git dedim. Aa arkadaşlar siz mi geldiniz? Hoş geldiniz ya. Kerem komiser Efe Bebe hala arayıp duruyor ya. Ne yapacağız bilmiyorum ya. Sen şimşek hızla bir daha şehri dolan gel. Öf. Bu arada arkadaşlar on Matrix'im yenilendi. Çok güzel uzaylılar geldi. Bakalım yaban köpeğe. Deadpool mu alsak? Yo. Gri madde. Şimşek hızlı olmak istemiyorum. Güncelleme. Neyse ya unutmayalım. Kerem komiser. Bak ne olur bak anlamıyor musun beni? Olmaz. Bu arada arkadaşlar güvenle şey gelecek şehire. Büyük Baba Max karavanlarıyla geleceklermiş duyduğuma göre. Neyse. Bak Kerem komiser olmaz. Oğlum bak olur diyorum bak. on beş çıksımı çalıştırmak istemiyorum. Arkadaşlar ya. Bir şey deyin siz de ya. Bakalım. Şimşek hız mı ya? Of. Şimşek hız olduk arkadaşlar, güzel. İnanmazsanız göstereyim. Gördüğünüz gibi şimşek hızım. Hop. Gözümü mükemmel, hadi bakalım. Hop. Hop. Evet Kerem komiser, gördüğün gibi dolandım geldim, hiçbir şey yok. Oğlum ne dolan ya. Bu arada arkadaşlar altta bakın seksen bir diyor. O on bir tıktığımız zamanı eğer durursa bitecek şarjı yani. Bak Kerem komiser beni şimşek hıza dönüştürdün. Ama benim hiç işim rahat değil. Oğlum bak beni gıcık etme. Bul onu. Kerem komiser. Bir daha gidelim. Bir de şu mezarlığa doğru gidelim. Arkadaşlar. Hop. Bu arada arkadaşlar ben yardım ettim. Öbür videoda yetenebilirdir. Efe bebeğe yardım ettim. Hırsızlık yapmış. Yardım ettim ona. Şu köprüden de geçecek. Hadi bakalım. Hop. Yardım ettim. Sakın söylemeyin. Yorumlarda yazmayın. Gerçekten eğer yazarsanız ben yutarım. Neyse şuradan Allah. Şöyle gidelim. Hoppa.
Gördüğünüz gibi burada da kimse yok. Bakalım. Burayı eskiden mafyalar fakiri kurtardıydık buradan eskiden. Neyse şöyle bakalım. Yok ya Efe bebek. Hiçbir yerde yok ya, Allah Allah. Bazı testi aldı arkadaşlar Kerem Komiser. Kerem Komiser bu evde de hiç kimse yok ya. Oğlum vardır ya illa. Yok Kerem Komiser, Allah Allah. Neyse gidelim şöyle. Hop. Bunlar gitti yine hızından dolayı Allah düştü. Şöyle ıça hop. Ateş topuna dönüşeceğim ama bilmiyorum. Güvengil ne zaman gelir ki? Gelse de Kerem Komiser gitme olsun. Neyse gidelim bakalım. Susun arkadaşlar, susun. Kerem Komiser. Lan ne zaman geldin? Ben şemsiye kızım ha. İyi iyi. Yok bu. Yok yok yok. Lan nasıl kaçar lan o? Ne bileyim Kerem Komiser ben. Bu arada dediğim gibi Omnitrix yenilendi. Güzel bir Omnitrix olduk. Gerçekten. Of oğlum ya. Yıldırım gülleyle bir de şöyle dön gel. Kerem Komiser yok. Allah Allah. Şehirden başka bir yere gitti işte, Allah Allah. Saatimiz şarjı da bitiyor zaten. Bak oğlum iyi baksaydın ya. Kerem Komiser yok diyorum, anlamıyor musun? Bak yok yok yok. Of ya. Eğer bu altının üstüne çıksın. Ben niye çıkıyorum Kerem Komiser, Allah Allah. Neyse. Saatimiz şarjı doluyor. Dolmadan akşam olmaya başladı. Yatıyorum. Ben iyi akşamlar Kerem Komiser. İyi akşamlar da sabah yine arayayım. Tamam hadi görüşürüz görüşürüz. Son dört üç arkadaşlar iki bir. Anam bitti. Bitti gördüğünüz gibi arkadaşlar sana. Neyse arkadaşlar, Kerem Komiser gitti. Arkadaşlar ben yardım ettiydim şeye hmm, Efe Bebe. O da inşallah bu dertten kurtulur. Benden habersiz video çekmiş herhalde, atmış. Neyse yatalım ya. Bakın orada daha Kerem Komiser nöbet tutuyor. Oğlum hadi yatsın, ben nöbetin başındayım. Uf, Kerem Komiser tamam ya. Ay şunları kıralım. Bu ne lan? Aha şarjı doldu. On için şarjı doldu arkadaşlar, fark ettiniz mi? Neyse sabah tekrar hadi bakalım yatalım. Hmm. Evet. Şarjımız doldu. Şöyle gidelim bakalım. O Matrix en sevdiğim. Bakalım Güvengil gelmiş mi? Oğlum bak gidin bak. Abi Max. Oğlum bunlar kim? Lan bilmiyorum, Ben ten dizisindeki Büyük Baba Max'e Güven. Şey harikaymış
This spell's gonna blow all of you Out of here.
Ne diyorsun Güven, bak beni dövme.
Guy doing a job.
O saat benim değil mi? Yo benim. Hayırdır hemşerim, vallahi döverim. Kerem komiser sakin ol bak. Neyse şuradan bir şey dönüşecek. Kerem uzaylıya dönüşmek istedi. Hop. Dört kol güzel. Gördüğünüz gibi dört kolum arkadaşlar. Şuna bakın ya, boyum ta tavana değiyor. Oğlum bak vallahi bana çekerse hemen giderim ben. Oo, Pasta Kova'yla gelmişler arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz. Pasta Kova güven binmiş.
I meant to do that.
Hop. İnelim. Bari gidecekler herhalde. Taş. Büyük baba Max nerede ya, Allah Allah. Dediğim gibi karavanın içinde çok detaylı yapmış oluyor vallahi Allah. Neyse dört kol oldu gitmiştim. Büyük baba Max herhalde bir yere gitti. Lan bunlar kim? Boş ver ya Kerem komiser. Neyse hadi sen ara. Kerem komiser, Kerem komiser. Bakın mesela arkadaşlar pasta kovaya bir bakın vuruyorum vuruyorum. Ben ne kadar da azaldı fark ettiniz mi? Hop neyse şuradan gidelim. Yok diyorum ya, yok. Of. Of. Arkadaşlar yangın başladı. Ne oluyor? Kerem komiser nerede? İnşallah gitmiştir karakola Allah. Ya da kaçmıştır ya. Kaç ulan. Yeter lan. Gücüme bakın ya. Kendi şehrime zarar veriyorum ben şu an. on metrelik hadi kendine gel artık. Süresi dolmadı. Bir bakın arkadaşlar ta nerelere delip geçiyoruz. Hah, hah. Kerem komiser kaçmış galiba. Evet arkadaşlar Kerem komiser kaçmış galiba. Neyse süresi de dolsun da. Başka uzayla dönüşmeyeceğim ya, bu ne ya? Neyse şöyle çıkalım, çıkalım. Hop. İndik. Oy. Evladım ne oluyor burada? Büyük baba Max çok kötü bir şey oldu, Güven yaralandı, hastaneye kaldırdı. Tamam ben de bakıyorum böyle geziniyorum şehirde. Ne baskın oldu? Vallahi bir şeyler oldu bilmiyorum ben de. Oğlum dikkat edin ya. Şöyle bize versenize. Bu evimi. Bu ev kasap. Kasabın yeriydi ama neyse. Kasap yok zaten almıyor. Kasap yok. Tamam o zaman bu ev benim, benim olsun. Allah. Ah. Tamam. Tamam. Şimdi sakin ol. Sakin ol Orhan. Neredesin Kerem komiser? Neredesin? Yangın sönmüş. Tamam, burayı tamir ederiz biz şimdi. Abu her şey gitmiş oğlum ya.
Kerem, Kerem komiser. Oy korktum ya öldün diye. Yok oğlum ben ölmedim zaten, patlama olacağını tahmin ettiydim. Dört kol sen nasıl vurdun la ona? Ne bileyim Kerem komiser vurduydum o da. Böyle oldu işte neyse. Lan senin oğlun çok zararlı. Abi ya ne yapayım Kerem komiser yani. Aha güvende evine yerleştim. Evet ben yeni masum. Ben çıkayım. Ne diyorsun ya? Git güven ya. Anlaşılmıyor. Bakalım şimşek hız. Güncelleme. Elmas kafa. Bakalım başka. Gölge hayalet. Yıldırım gül olmuş. Başka. Yıldırım güllü de olsam iyi olur. Yıldırım güllüye dönüş. Tamam Kerem komiser. Bakalım. Ne olduk lan biz? Ne oldun lan? Hayır, küçücük oldum. Lan seni ayağımla ezerim lan. Kerem komiser yapma ne olur. Oğlum seni ayağımla ezesim geliyor ya. Kerem komiser. Şu an büyük bir duruyorum ama bebek kadarım arkadaşlar. Ya. Omnitrix bir de hata yapma ya. Yeni al. Yeni şey yaptım da hep hata yapıyor arkadaşlar bu Omnitrix ya. Neyse bir aramaya devam edelim. Ufacık. Ufacık biriyim ya. kırk beşten kırk beşe, kırk beşten kırk beşe. kırk beş dönümde Kerem komiserim. Bunu yapan Orhan'la Efe Bebe'ye kaçıran Orhan'mış. Kameralardan gördüm. Tamamdır. Ben onu görünce yaparım. Onu alıp karakola götürüp masamı zaten yine aynı hale soktum. Neyse onu alıp hapishaneye atacağım. Sanki hapishanede bir şey var gibi davranacağım. Tamamdır. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Ya bu Kerem komiser yok mu ya? Yok. Oğlum gel karakola gidelim yoksa ya. Ha şöyle ya, hadi gidelim ya. Hapishanede bir sorun gelmiş de. Ha tamam hadi gidelim. Kerem komiser hani nerede? Oğlum kapıyı aç tabi, gir bakalım ya. Gireyim Kerem komiser ya, Allah Allah nerede ki? Allah Allah. Şimdi kapı. Neyi? Şey yok, şey yok. Allah! Lan Kerem komiser. Yapma yapma ne olur aç. Sen yapmışsın. Sen cezanı çekeceksin. Hayır yapma Kerem komiser. Aç. Aç. Hayır hayır.
Of. Efe böyle yakalayıp geleceğiz. Hadi bakalım gidelim polisler. Gidelim amirim. Of ya, Efe Bebek'i de aldılar. Abiler ne oldu? Biz niye yakalandık yine ya? Of. Ne bileyim ya. Of, Kerem komiser yine bizi attı zaten. Ben ne yaptım ya? Neyse. Benim elimde Omnitrix var. Bununla yıldırım gülü olur. Yıkarız gideriz lan burayı. Hadi abi yapalım. Bakalım şuradan. Lan! Yanlış uzaylıya dönüştük, olamaz. Bu çok hızlı kazar da. Yanlış uzaylıya dönüştük ya. Biz ne yapacağız? Hmm. Of ya, yine mi ya? Taş. Hiçbir şey yok sandıkta, yok. Of. Abi buradan kaçamaz mıyız? Nasıl, nasıl kaçacağız? Ne bileyim. Ah. Ah. Allah, çok yorgunum şu an. Abi nasıl yorgunsun? Sinirli saatte bir yatıyorsun. Of ya. Buradan kaçışımın beş yolu var. beş yoldan da çıkamazsak ayvayı yedik biz. Aynen abi, beş yolumuz var. Bir şu boynuklara koyuyor. Bir kaşarap. Kaşarap çıkmak. İkisini de ben söyleyeyim. Birinci arkadaşlar şuradan şöyle kazarak gitmek. Dördünde bir de şey var yani. Şu hapishanelerde olur ya havalandırma. Oradan kaçmak. Bakın havalandırma da şurada. Havalandırma da şuradaydı. Şimdi Kerem komiser açmış herhalde. Efe bebek ben konuşabilirim yani. Allah Allah. Neyse arkadaşlar burada yani havalandırma Kerem komiser şu an açmış. Neyse. Şuradan of ya. Açın ya şurayı. Of ne olur açın şurayı açın. Efe bebek ne yapacağız biz? Ne bileyim abi. Dört koyuyor şeyin yanı yerine. Yaban köpeği olduk, ne yapalım, şuna bak. Of. Ne yapacağım ben? yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört. Hadi zaten süresi olsa da başka bir yolla yapsak keşke. Burada ne var? Şu an şurayı kazabilirim yani sürem dolusu kadar. Yani bu çok hızlı kazar da. Dört kol olsa bunun altısı yedisini kazar ya. Zaten kafam sığmıyor. Of ne biçim bir şeyim ya. Uf, sığmıyorum, sığmıyorum ya. Hadi dokuz. Ateş topu olsam buraları yakar giderim lan ben. Ateş topu ne yapacağım ha? Hadi bir hadi.
Of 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 of. Hay hadi. Da bitti. Neyse on X'i şuraya koyalım. Şu an süresi dolu dursun. Hey Kerem komiser açın. Hayır hayır Kevin. Kevin hayır. Kevin geldi arkadaşlar, bir şey yapmam lazım. On Matrix. Abilay ne oluyor? Dur ya be. Adam akıllı bir şey ver bana, ne olur bak.
I'm like an energy sponge.
Şimşek kız değil. Güncelleme değil. Elmas küfe değil. Küfe değil. Bu da değil. Bölge hayalet de değil. Bu işte. Ha ha ha. İşte yıldırım güllerin gücü. Şuraya da kas. Hoppa. Hop. Şuraya da kas. Şöyle. Neyse. Gel hadi gidelim. Şu Kevin'ın öldüreceğim ben. Ah şöyle. Lan ne biçim kazdık ya. Ya. Lan tövbe. Nasıl derine inmiş gördünüz mü arkadaşlar? Neyse. Şurayı da gebert. Hop. Kevin. Senin işini bitireceğim oğlum bak. Senin kaçışın yok. Buraya girdi. Aa. Aa. Neredesin lan? Burada değil. Orada Kerem komiseri vurdu. Kerem komiseri vurdu. Polisler onu hastaneye götürdü de. Her yeri kırdık ya hapishanenin. Neyse yaparız burayı. Lan bu ne? Hmm. Neyse. Kerem komiser gerçekten. Aa. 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 Budur be. Yıldırım güllü oluştuk işte arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Kerem komiserin yanına gitmek istiyorum. Hop. Bakın arkadaşlar şimdi döneceğiz, bakın seyredin. Bakın şimdi arkadaşlar. Hop. Dur dur bas. Hmm, basıp gidiyoruz valla. Yeni güncelleme çok hoşuma gitti ama her yere kırıp duruyoruz. Neyse. Şuraya gelelim gari.
Of ya. Neyse Efe bebeğe götürdüm de burada şimdi yapıyor arkadaşlar. Ay şunlar hapishaneden gelen şeyler tö. Atalım şöyle hoppa. Şu an hastanenin yıkasım geliyor. Dön. Hop. Çat. Uy. Pardon pardon. Hadi görüşürüz. Hadi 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 Kerem komiser kendine gel. Of ya, Kerem komiser beni hapishaneye bile atsaydı yine severdim onu ya. Ama iyileşince yine beni hapishaneye atacak. Ne yapacağım o zaman? O mitiksi de olur elimden. Of hadi hadi hadi. Yeter arkadaşlar, canım sıkıldı ya. Of. Hmm. Sabah olacak, hadi Kerem komiser bir iyileşmedin. Evet. Hadi. Hadi. Allah. Evet. Gördüğünüz gibi şarjım bitti. Neyse Kerem komiser şimdi gelebilirim yanına. Yürüyün hapishaneye. Kerem komiser ben kurtardım seni. Bahane. Hadi yürüyün. Yürü yürü. O Matrix'i de bana at. Hayır atmam, çıkmıyor zaten. Aa! Ah. O Matrix. Lan. O Matrix. Vermiyorum. Aa! Ah. O Matrix nasıl bir yerde ya? Görünmüyor o Matrix'i çıkarınca. Hadi yürüyün. Ya. Neyse şuradan gidelim. Hadi yürü. Ya of. Buradan çıkmayın bak. Orayı kırmışlar. Orayı tamir edeceğim. Yapayım Kerem komiser ama yeter ki ben çıkarın ya. Ne yaptım arkadaşlar? Abi beni niye yaptın? Niye kurtardın beni ya? Allah Allah. Ben, ben yine şey yapaydım. Neyse ben oturayım. Of ya oturduk işte. Of. Ben de oturayım dur Efe bebek. Of canavaraya bir daha dönüşüm ama ya. Omnitrix'i buraya mı koyacağız? Herhalde. Hop. Omnitrix'in yenilendi bu arada arkadaşlar. Yine diyorum. Omnitrix gerçekten çok güzel yenilendi. Bazı uzaylılar geldi yani, çok güzel. Aslında yeni bir uzaylıya mı dönüşsek ki? Hop.
Ya of, güncelleme mi? Abi ne oldu? Ne oldu işin? Bu ne böyle? Bir gözüm var. Vallahi bu güncelleme işte. Bununla bir hiçbir şey yapamayız. Anca şey yaparız işte. Güncelleyeceğiz. Abi ne yaptın? Evet, dikkat et ha. Abi vallahi ben bunu. Hadi bakalım arkadaşlar, bir daha şurayı patlat. Hop. Tamam gençlerden habersiz kaçıyoruz. Abi hadi yaptın mı yapacaksın? Hop. Hadi bakayım. Şuradan madem var. Hop. Şuradan çık çık çık. Güncellemenin ışıklarını kullanalım. Hadi gel Efe, kaçacağız buradan, koş. Tamam abi. Hadi bakalım. Şuradan ama güveniyorum ben abi ben. Tamam ben geliyorum bir dakika. Hop. Gel. Şuradan yer varsa. Neyse şuradan patlatsak. Hop diye patlatamadım. Ama çok pis yaptım burayı deldim. Kerem komiserin haberi olmasın. Aman. Aslında şuraya da koyarım da neyse. Hop. Gördüm. Hadi güle güle. Kerem komiserin kapıları kilitlendi. Her yeri kırdık lan. Neyse. Şuradan şöyle. Ne oluyor lan? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Kevin, Kevin şehire saldırmıştır ya. Ne yapacağım ben arkadaşlar? Hop hop. Ah. Evet hepsini geberttim şu an. Of. Şu an her yeri kırdık ama Kerem komiser nerede bilmiyorum. Belki toplantıda, belki bir iş görüşmesinde ama Yıldırım Gül'le Yıldırım Gül'ü harikaymış ya. Hayır. Gel hadi Efe bebek. Abiler vallahi ben gelemiyorum. Geliyor Allah Allah. Ben senden korktum o hena bu uygulama ne? Bu uzaylı ne? Bu güncelleme ya. Mesela bir araba olsun arkadaşlar, biliyorsunuzdur. Onu güncelleyebilirim mesela. Neyse hadi bakalım. Bekleyek, bekleyek. Artık sihir atamıyorum. Niye? Aha attım bir tane. Neyse. Bu tarafa doğru gidelim.
Buralara meşale koyduyduk. E, bu yani bu evi yaparken neyse zenginin evine doğru gidelim. Şöyle. Haydi. Zengin. Lan Orhan. Ne oldu sana? Hapishaneden kaçtın, beni saklaman lazım. Çık oraya. Of. Öfü bebek nerede? Öfü bebek de geliyor. Onu da kapıyı aç, tamam. Ah. Ay. Of. Ay uzaylıya dönüşmeyeceğim. Buradan gir. Zenginliği gördüğünüz gibi. Of, yatacağım ben.